Olanların Tanrı uzağındadır. Modern toplum zaten toplumu değil, bireyi, bireysel, biz de bireyselleşiyoruz. Bizim modernleşmemiz geç bir modernleşme. Ama bu konuşmayı 50 yıl, 100 yıl sonra sizin torunlarınız filan dinlerse veya kulaklarına çarparsa buradaki sözler, ya 100 yıl evvel adam hepsini söylemiş diyecek. Hikaye şu. Şeyh Efendi müridiyle dolaşıyormuş. Eskiden zenginler, bu arada çok özür dileyerek söyleyeyim, ben İstanbul'dan yola çıkarken rüzgarı yedim ve kötü bir gribe yakalandım. Kuvvetli bir antibiyotikle ayakta duruyorum. O nedenle şeyin yavaşlığım ve bu konuşmanın kalitesi böyle bir antibiyotik desteğinde sürüyor. Bu kadar heyecansız bir adam sayılmam. Mazur görünmeyi umuyorum. Eskiden zenginler çocuklarını bir ustanın yanına verirler. Git onunla dolaş der. Mesela The Name of the Rose, Gülün Adını seyrettinizse burada Sean Connery'nin yanında bir çocuk var. Bu Hristiyanlıkta da var değil mi? Müslümanlıkta da. Hint'te de var. Yani bu geleneksel toplumlarda usta çırak münasebeti böyle bir şeydir. Böyle bir köyün kenarından geçerken şeyh diyor ki, oğlum git köyün çeşmesinden diyor, şu tespihi doldur gel. Ben de diyor şu incir ağacının altında biraz uzanacağım. Tamam usta diyor ve çocuk şeye gidiyor, bakıyor bir çeşmenin önünde birileri var. Ve bir güzel kız var. Bir de aşık oluyor. Kız da buna bakıyor. Bu da oğlanı beğeniyor. Kız yürüyor, oğlan yürüyor filan. Kız diyor ki ben oğlanı istiyorum. Oğlan da aşık olmuş. Ne yapsın zavallı. Gidiyor kapıyı çalıyor, amca diyor, ben diyor Allah'ın emri, peygamberin kavliyle senin kızına talibim.
Adam diyor ki, senin gözün tuttu diyor. Verdim gitti. Evleniyor. Çoluk çocuk oluyor. Çocuklar büyüyor. Köylü tabii. Koca delikanlı olunca gidiyorlar babalarının yanına. Diyorlar ki baba bize destur ver. Biz şehre gidelim. Biraz para kazanalım. Çocuklar gidiyor. Sonra kayınpeder oluyor. Derken bir gün eşi vefat. Böyle dertli dertli yalnız başına otururken ulan bir dakika diyor ya, ben şeyhi diyor su götürecektim. Hemen testiyi kaptığı gibi çeşmeye gidiyor, dolduruyor ve incir ağacına doğru koşuyor. Şeyh bakıyor gidiyor. Nerede kaldın evladım diyor. Az kalsın ben de gidecektim. Şimdi taşları yerine oturtalım. Çocuk şeyhi ne zaman hatırlıyor? Yalnız. Peki şeyh ona ne demek istiyor?
Tereddüt
Ben sana güvendim. Sen de
Evet, ne demek istiyor?
Susuzluktan öldüm neler var.
Orada sihirli sözcük şu. Neredeyse ben de gidecektim. Çocuklar, öyle bir şeyh filan yok. O şeyh, yani bu işin zahirinde vardır ama batınında o şeyh çocuğun kendisidir. İnsan kendisiyle ancak ve ancak yalnız kaldığında tanışabilir. Ve yaşamı, evlilik, okul, çocuklar filan falan gelir 40-50 yaşına ve çok azımız, çok az insan ruhunu beslemesi, sulaması gerektiğini hatırlar. Çoğu insan bu dünyayı incir ağacında ruhu bırakarak hiç hatırlamadan, yani hatundan evvel ölebilirsiniz. Kayınpederden evvel ölebilirsiniz. Çocuklar büyümeden evvel ölebilirsiniz. Ve o suyu İncir ağacının oraya o tespihi götüremeyebilirsiniz. Ve şundan emin olunuz ki insanların önemli bir kısmı şeyhi incir ağacının altında bıraktığını unutur ve öyle gözleri döner. Şehirde Tanrı'yla karşılaşmayı umuyorsanız, bana hep sorarlar niye Tanrı diyoruz ikide bir Tanrı Tanrı. Birkaç kişi de kaçırdık zannediyorum konuyu. Meseleyi henüz düşüncenin konusu yaptığımız için. Düşüncenin konusu yapmadığımızda artık Tanrı diyemeyiz yani. Sadece o deriz. Onu ismiyle bile anamayız. O, hep söyleyebileceğimiz ancak bir zamir kullanmak. Huve. Mezar taşında ne yazar? Müslümanların en azından İstanbul geleneğinde Huvel Baki yazar. Hiçbirimiz sormadı değil mi? Yani kim o? <laughs> O Baki. Kim o? Şimdi şehir insana kendini unutturur. Tespihi de unutturur. Hatırlamak için bir ustanın yardımına ihtiyaç duyarız. Bu ustanın niteliğini bilmiyorum ama bir hikaye anlatayım, bitireyim konuşmamı. Bir kahvede iki kişi oturuyorlarmış. Bir tanesi diğerinin kulağına eğilmiş, bir şey söylemiş. Kalkmışlar oynamaya başlamışlar. Kahveci demiş ki, ya bana da söylesene demiş, ben de oynayayım. Söylersen ölürsün demiş. Ben 30 yıldır bekliyorum demiş. O hazırdı. Hazır olduğu için yani onu duymaya hazırdı. O yüzden oynuyor demiş. Hazır olmasaydı ölürdü demiş. Yani dedim olur mu öyle şey ya demiş. Ben de size demiş 30 senedir çay taşıyorum. Ben de hizmet ediyorum demiş.
İyi peki demiş. Çaycının kulağına söylenmesi gerekeni söylemiş. Ve çaycı o an gitmiş. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi arz ediyorum.
Sizin anlattıklarınızdan şöyle bir çıkarım var. Bizim Şems ya da tasavvuf büyükleri denen adamların menkıbelerine değil, İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın ya da Muhammed'in izzeti ve şerefli yaşamına ihtiyacımız vardır. İnsanların zühd ve takva adına kendileştirdikleri bir Allah İslam'da yoktur. O oku sen atmadın. Ancak Allah attı ayetiyle Allah tarihin en büyük siyasal öznesidir ve her an müdahildir. Oysa siz modern hayatın ileri güzelliğini o kadar eleştirdiniz ki gelenekselliğin sufist bir nitelik algısıyla aklı ortadan kaldırmasına hiç bahsetmediniz örneğin. Peki şunu kendinize sordunuz mu? Kur'an neden sorduğunuzu iyi biliyorum. Kur'an neden aklı kullanmayı bir kez olsun olumsuzlamaz ve akleden bir kalpten bahseder? Teşekkür ederim.
Yani bana öyle geldi ki soru sormaktan ziyade tebliğ yaptım. Yani oradan tekbir, Allahu Ekber deseler insanlar tamam olacak. Şimdi bir insan hayatta en ihtiyaç duyduğu şey nedir?
Benim için Allah.
Efendim?
Senin için
Nedir?
Düşünmek.
Tam başka?
Elma.
Ya nefes alıyorsun tamam. İnsanın dünyada en ihtiyaç duyduğu şey anlaşılmaktır. Anlamak da çok zor emek sarf etmek gerekir. Anlamak Ve açıklamak. Bazıları açıklar ama anlamadan açıklar. Bazıları anlar ama açıklayamaz. Makbul olanı hem anlamak hem de mümkünse açıklamak. Söylediklerimi analiz etme imkanı bana verme. Çünkü ben de sana söylediklerimi analiz etme imkanı vermeyeceğim. Eğer analiz imkanı versin konuşmamın başında analiz nedir? Çözümleme. Yani unsurlarına ayırma, parçalarına ayırma. Ben metafora sığındım. Bu Kur'ani bir yöntemdir. Darb-ı meseller kullandım. Ne deseniz kastettiğim o değildi diyebilirim. Değil mi? Sen ise genç adam.